İzâ Vaka'nın yani Vakıa suresi, El-Vakıa diyelim, elif lamla daha doğru olur. El-Vakıa Sure-i Celilesi biliyorsunuz Kur'an-ı Azimüşşan'dan çok önemli surelerdendir. Suretül Gına olarak, zenginlik suresi olarak bilinir. Men kara suretel vakıa külle leyletin lem tusibu fakatun ebeda. Vakıa suresini her gece okuyan ebedi fakirlik vurmaz. Muhtaç kalmaz, ona buna muhtaç olmaz, fakirlik isabet etmez buyruluyor hadis-i şerifte. Tabi onun bir de duası var peşine. Benim bir Yasin cüzü olarak hazırladığım bir kitabım var. Onda onun sure duasını da yazmışım. İbn-i Mesud radıyallahu anh Efendimiz vefat edeceği zaman, o zaman halife olan Hazreti Osman Efendimiz, Osman İbni Affan radıyallahu anh ziyaretine geldi. İşte halini sordu. Neden şikayetim var dedi. Dedi günahlarımdan şikayetim var. Yani derdim günahlarım. Allah'ın huzuruna çıkacağım diyor. Bir Abdullah bin Mesud ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in en çok sevdiği, müjdelediği, cennetle müjdelediği önemli kişilerden biri. Ama korkuyorlardı. Korkuyorlardı. Hiç günah işlemiyorlardı. Cehennemden korkuyorlardı. Biz bu kadar günah işliyoruz. Ben başta olmak üzere. Kendimizi cennetlik zannediyoruz ve sonumuz iyi, yani durumumuz iyi. Çünkü kötülere bakıyoruz. Kötülere bakıyoruz. Kime bakıyoruz? Ya işte ben 5 vakit namaz kılıyorum, el alem namaz da kılmıyor. Efendim ben oruç tutuyorum, adam oruç da tutmuyor. Ben efendim zina yapmıyorum, adam zina yapıyor. Öbürü bilmem eşcinsellik yapıyor, öbürü bir şey yapıyor. Onlara bakınca kendimizi evliya zannediyoruz. Çok hata ediyoruz. Halbuki ahiret meselelerinde kendimizden iyilere bakmalıyız. Dünyalık meselelerde kendimizden kötülere bakmalıyız. Kendimizden açlara, açıklara, fakirlere, hastalara bakarsak hamd ederiz, şükrederiz, nimet kıymeti biliriz. Ama ahiret meselesinde Abdullah bin Mesud kime bakıyor radıyallahu anh? Kime bakıyor? Hazreti Ömer'e bakıyor radıyallahu anh. Hazreti Ebu Bekir'e bakıyor radıyallahu anh. Resulullah'a bakıyor sallallahu aleyhi ve sellem. Onlara bakınca kendisinin amelini hor görüyor, hakir görüyor. Halbuki İbn Mesud'un faziletine şu anda dünyada 2 milyar Müslüman var. Bu 1400 senedir geçen Müslümanların tümünü toplasan, sahabeden olması hasebiyle olsun, İbn Mesud gibi bir zata hiçbirinin ameli yetişemez. Toplasan toptanın ameli de yetişemez. Ama neden şikayetim var? Günahlarımdan şikayetim var diyor.
Doktor çağırayım mı sana? Dedi. Herhalde İbn Mesud Hazretleri'ne artık malum olmuş olacak vefat edeceğinde. Et-tabîbü emradani, zaten doktor beni hasta etti diyor. Yani demek istiyor ki bütün tıbbı yaratan, ilaçları yaratan Allah Celle Celaluhu bu hastalığı takdir etti. Ölüm döşeğindeyim artık. Doktorluk bir işim yok. Dedi ki Beytülmal'den, yani fakir sahabeden olduğu için geliri yok. Beytülmal'den, devletin yani hazinesinden, İslam'a da çok hizmetleri var. Bir maaş yani sana tahsis edeyim. Yok dedi, bana ne lazım maaş? Zaten <laughs> vefat etmek üzereyim. Yani dedi senin kızların var. Yani Hazreti Osman Efendimiz biliyor. Kızların herhalde daha da evlenmemişler. Bekar kızların var. Sen de babaları olarak tabii hastasın ve vefat edeceksin diye yani demek istiyor, vefat edeceksin demiyor da kızlarına ayırırız bunu. Yani sen vefat etsen de geçiminden aciz olan kızların var. Bu kızlarına kalır. Onlar efendim istifade ederler. Yok dedi, kızlarımın da ihtiyacı olmaz. Ne biliyorsun sen, nasıl bir garantin var? Kızlarının eşi yok, işi yok, maaşı yok. Bir de diyorsun ki sen de bir şey bırakmıyorsun, onlar da muhtaç olmazlar diyorsun. Ben dedi kızlarıma Vakıa suresini öğretmişim. Ben Resulullah'tan sallallahu aleyhi ve sellem işitmişim. Men kara suretel vakıat kulle leyletin lem tusibhu fakatun ebeden. Vakıa suresini her gece okuyana asla ebediyen demek ölene kadar. Yani dünyada ebedilik yok da işte müebbet hapis diyorlar. Sanki dünyada müebbetlik yok ama adam ölene kadar demek istiyorlar yani. Ebediyen demek ölene kadar fakirlik vurmayacak. Fakirlik vurmayacak. Fakirliğin manası muhtaçlık. Allah kimseye muhtaç etmesin. Hatta dostlara da muhtaç etmesin. Düşmana hiç muhtaç etmesin. Dosta da muhtaç etmesin. Yani yüzün suyu dökmek ardır, züldür. Allah cümlemizi muhafaza etsin. Gördüğümüzden geri koymasın. Muhtaçlık isabet etmeyecek. Ben de kızlarıma Vakıa suresini öğrettim ve bu sureyi onlar da okumaya devam ediyorlar. Benden sonra da muhtaç olacaklarını düşünmüyorum. Onun için devletten bir tahsis, bir maaş benden sonrası için de talep etmiyorum.